Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kelp farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bayağı kazandırıyor çok fazla yaparsanız. Şimdi arkadaşlar ilk başta eşyalarda on altı tane kova yeterlidir. Ben altmış dörtlük yapacağım. Buraya otuz iki, buraya otuz iki. O yüzden ikisinden de altmış dört var. Bunların toplamı kadar çit kapısı ve yani dört stack kadar bir taş tuğla lazım. otuz iki redstone. Tabi bu ikinci modülse, çünkü şurada redstone'um var benim. O yüzden ben otuz iki alıyorum. Eğer ilk yapıyorsanız altmış dört alın. Sonra huniler. Ortadaki çit kapısı sayısı kadar artı iki alıyorsunuz. Chest almadık değil mi? Onu bir alalım. Şurada iki tane var, alalım arkadaşlar. Şöyle geçelim. İlk olarak şuraya geliyorsunuz. İki tane chest koyuyorsunuz. Bir, iki. Sonra şuraya huni, huni dikip şöyle koymaya başlıyorsunuz. Bu arada shiftle hızlı yürümek için bu pantolon gerekiyor. Bu pantolonu kullanırsanız çok daha iyi olur. Şimdi koyalım bunları. Bir tane arttı. Şimdi bir stack alalım. Şöyle şurasını şöyle genişletelim. Eğer ilk yere yapabilirsiniz. Şunu yer olarak düşünün. Şuraya yer blokları. Bir şey kazmanıza gerek yok. Şuraya bir çıkalım. Şöyle koymaya devam edelim bu bitene kadar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi buraya pistonları koyacağız. Ne kadar koyacaksanız o size değişir. Ben tek yerde altmış dörtlük kullanıyorum, daha iyi olur diye hesaplaması. Buraya da şöyle ş-, observer koyacağız, yani gözlemci. Şu kırmızı tarafı buraya baktığından emin olun, yoksa çalışmaz arkadaşlar. Şöyle bunu da hızlıca koyalım. Tamam, bunu koyduk. Şuraya bir pearl yapalım. Şimdi diğer tarafını yapacağız. O yüzden bir tane daha şu build bloklarından alalım. Bu fark etmez. Bizde kazdığımızdan çok fazla geldi bu blok. O yüzden bunu kullanıyorum ben ve hoş duruyor bana göre. Şöyle hızlıca şöyle koyalım. Tamam, bu da bitti. Allah, restart geldi. Neyse, biz onu boş verelim. otuz dakikaya biter. Sonra yine pistonlarımızı alalım ve koymaya başlayalım.
Tamam, şimdi biraz daha sıkıntı kısım, o kadar sıkıntı değil de uğraştırıyor biraz. Bu tarafın yeni yaptığımız için buraya bir tane istediğiniz bloğu dizin. Ben kırması kolay diye toprak diziyorum şöyle. Sonra buraya şöyle bakarak observer'lar. Bunları da böyle koyduğunuzdan emin olun, yoksa bu farm çalışmaz. Bunu da hızlıca koyduk. Şöyle Allah. Şimdi ne kaldı ne kaldı? Bunları kıracağız arkadaşlar. Bunları hemen bir kıralım. Şimdi toprakların birkaçı büyük ihtimalle aşağı düştü ama bakalım. E, yok, düşmemiş hiçbiri. Şimdi şu blokları alıp tam şu piston hizasına diziyoruz arkadaşlar. Sonra redstone'lar koyacağız. Ondan sonra Allah, işimiz kolay olacak. Şöyle ve şuraya otuz iki redstone'umuzdan dizelim şöyle. Farm bayağı iyi getiriyor. Bizim çünkü şeyimiz var şurada. Autosmelter'ımız var. Orası da şunu da getirelim. Hızlıca hiç geri gelmeye gerek yok. Şöyle bitti, okey. Şurada bu var, bir de bunun bir sonraki şeyde var bir tanesi. Bu yüzden buradan alıyoruz direkt kelpleri. Oraya koyuyoruz. Şimdi diğer stack bloğumuzu alalım. Şöyle birleştirelim burayı. Sonra bunu ben kendim için yapıyorum da şuraya şey koyduğunuzdan emin olun. Şu ortası açık kalabilir siz de eğer öyle beğeniyorsanız ama şu yanları kapatın ki su çıkmasın. Yoksa su buradan aşağı kayıyor. Burada çit kapılar olacağı için şey olmayacaktır. Ben şurayı da kapatmayı beğeniyorum şurada göreceğiniz gibi. Daha hoş duruyor. Yanları da kapatabilirsiniz şuradakileri. Ben uğraşmak istemiyorum ama. Şimdi çit kapılarını alalım. Bunları koyunca geri geleceğiz. Arkadaşlar size diyeceğim şey, bunu üç katlı da yapabilirsiniz. dört yapmaya gerek yok. Ama üç yaptık, yaptığınızda şurada kelpler tam bunun üstüne gelebiliyor. O yüzden sıkıntı oluyor arkadaşlar. O yüzden yani dört yapsanız en mantıklısı diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey yetti. Şimdi tek yapmamız gereken şey, su kovasıyla şuraların üstüne su koyup içeri kelpleri yerleştirip şurayı kapatacağım. Ondan sonra her şey bitmiş oluyor. Şöyle şuradan kapatabiliyorsak kapatalım. Ah, tamam.
Neyse ben bir şu suları doldurayım. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi suları koyduk. Şimdi tek yapmamız gereken şuradan biraz kelp alacağım ve kelpleri yerleştirelim içeri. Burada şu ayakkabınız olursa şu büyülü Depth Strider daha rahat koyarsınız. Aldım. Aldım. Sizin almanıza gerek yok öyle olursa, ben tam miktar olduğu için almam gerekiyor, yoksa yetmeyecek. Sonra şu kapıların kapalı olduğundan emin olun, yoksa eşya buraya geliyor. Şuralarda falan duruyor. Ya burada ya da tam şu tarafta. O yüzden sıkıntı oluyor. Orayı kapatma, kapalı olduğundan emin olun. Açık olmasın kapılar. Tamam, burayı da bitirdik. Şimdi farm bitti arkadaşlar. Farm bu kadardı. Bunlar otomatik büyüyor gördüğünüz gibi. Şurada bir büyümüş, şurada bir büyümüş. Böyle otomatik olarak bunlar büyüyor ve büyüdüklerinde şu chest'e gelecektir. Aşağı bir atlayalım. Buraya gelecektir. Şurada az var zaten. Ama burada bu kadar var. Böyle arkadaşlar farm bayağı kolay. Yani bayağı ucuz, kolay. Yani buradan gelenleri, kelpleri şu an böyle satmayın, slash sell yapmayın. İsterseniz order yapın. Şuradan kelp diye aratın. Şurada en sona gelin. on iki nokta altıya veriyormuş ama bu biraz bug'lı olabiliyor. Buradan bakarsanız daha pahalısını bulabilirsiniz. on üçe bulduk mesela. Öyle. Ya da bunu bizim gibi bir tane farm yaptık biz. Buraya geliyoruz, atıyoruz kelpleri. Bu kelpler şu sandığa gidiyor. Oradan şu sandıklara geliyorlar ilerideki. Biz böyle bir farm yaptık. Sizin farmınız yoksa order'dan satabilirsiniz. Bu farmın yapılışını ya da Litematica file'ını istiyorsanız bir otuz like'ınızı alırım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, farm işte bu kadar. Sizden görüşürüz diyelim. Bir sonraki video berry farmı ya da bu farm olacak. otuz like'da berry ya da bu farmı yaparım. Anket açarım, oylarsınız arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.